Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Brawl Stars videosu çekeceğim. Şimdi girdik oynayalım.
Zaten öyle. Çevrim olmalı.
Şimdi girdik.
Adam da bir başka işte oyuna girin gibisine konuşuyor.
Buradan. Dayı bana da verir misin?
Bana da versene.
İlk ben istedim.
Kimseye vermiyorum ben içiyorum. Kalkın için.
Ya bana da ver.
Ya abi gelsene buraya.
Android ne Android?
Abi.
Oyun mu o da?
Benim suçum var.
Yani güncelleme gelmiş ben de Oyun mu bu?
8 eksi 7.
Benden istediği.
Bir dakika.
Yanlış.
Bu arada arkadaşlar abim 16.000 olmaya çok az kaldı. Ya. Bugün sizlerle bunu hediye gitmeye çalışacağım hem de. Bakın. Çok az kaldı.
Şey, yıkayım süpürge. Yıkadım o gibi. Nereye yıkadın?
Zorla tak.
Hep tekrar oyna yap.
Zorla tak. Takamıyorum dedi de
Yok yok yanlış yere yapıyorum.
Hep tekrar oyna yap abi.
Onu yıkadım.
Abi.
Süngerini falan hep yıkadım.
Tamamdır.
Yıkamazsan çekmiyor zaten. Bunları mı? Yastık mı?
Versene.
Yükleri toplamayayım mı?
Bizde iki yük var.
Tamam.
Nereyim bu arada nereye? Fark ediyor musun?
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Ne var?
Ember Ember.
Bir kaldı.
WhatsApp'tan bize bildirmiş. Ha, bildirmişler.
Hep tekrar oyna yap dedim.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi. Ben sana onu verdim at diyor Çınar.
Dayı bana da ver.
Yasak.
Ya. Ben limonu içebiliyorum değil mi? Dede. Dede çakmağını kırdı.
Çakmak kırıldı.
Canın sağ olsun.
Evet, aslan yeğenim benim. Parmağım vardı lan.
Dede çakmak elinde kaldı. <laughs> Hadi.
Bana
En düşük kupalı karakterini al. Benimki Moe.
İki rengi var.
Perdeyi de çıkartan tahtaya götürek.
Hadi.
Hangi kostümler var?
Neco bu ne diyor? Bak bakayım buraya.
Bir,
Tamam.
üç.
Ben de gösterdim bir de arkadaşlar.
Ya yok ya.
Bende 6 tane mi ne kostümü var? 4 tane mi ne?
Onlar 400 elmasa.
Hı?
Godzilla bazı Godzilla bazı aynı takımda.
Ver hele bu başka bir şey yok.
Bende üçü de var. Bende 4 tane kostüm var.
Yarın ilaçlarımı da unutma ha.
Abi gel şunu al hele.
Ama Burhan'ı arayın gelirken alsın.
Kapalılar mı bugün?
Kapalıdır. Yok bugün nöbetçi çocuk.
Nöbetçisi o zaman ara, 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 elinde telefon.
Spike'ı öldürüyorum abi.
Kaç?
Spike.
4 tane adam var. Ortaya gitme, 4 tane adam var.
Çok sıcak oldu kız.
Ya öldüremeyeceğim.
Öldürme, öldürme.
Tamam.
Açık mı kapalı?
Beni gördü Emzi.
İnternetin mi kapalı?
Sensin lan o dislike.
Yok, açık, nasıl kapalı?
Bunu alır mıyım? Ulti ulti ulti. Dans dans dans.
He?
Dans dans şarkı söyleyecek. Dans müzik.
Bitti mi işin?
Ben Moa'yı almıyorum. Ben Bibi alacaktım.
Bir sorun olursa diyor WhatsApp'tan diyor ulaşabilirsiniz.
Ne?
Anne soda verin.
Para.
Lütfen nerede o güzel.
Anne limonlu soda versene.
Ne yapıyorsun?
Bana da.
Kızım abin diyor eczane nöbetçiymiş bugün. Burhan diyor geçerken alsın diyor onları. Tamam, unutmayın ama kızım. Çünkü
Ne zaman gelecekler daha?
getirdikleri hep ilaçların hepsi var.
Soruyor her kızım
Tamam.
Olmayanlar var burada.
da abim orada mı diyor, he diyoruz.
Tamam kızım, hadi görüşürüz.
Hadi gelin.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar. Burhan aldı. Ne lan diyor.
Burhan.
Kal orada.
Ya sen de zaman ölüyorsun ya.
İşi ne yaptı o gitti mi acaba?
He?
Sen de zaman ölüyorsun.
Geliyorlar işte.
Ne yapayım, kendisi gelip öldürdü. Anne limonlu soda versene.
Anne oraya da katabilir ha bir şeyler o dolabın üstüne.
Öyle koyacak bir şey yok ya ince. Yani ince öyle sadece bir şey yok.
Olursa vallahi olur.
Yok, onur olsun zaten.
Aslında az
Kullanmadığımız şeyler var.
Kal burada.
az aşağı yapacaksın onu.
Yok yok, iyi böyle.
İyi iyi. Yüksekten mi anne sana?
Üstten bir şey kullanmıyorum. Bu kadar da yetiyor bunu. Siz doldurun, bunu siz doldurun.
Bir de kafamıza da vuruyoruz. Aşağıda olursa fazla.
He ben gene vuruyorum.
Sen aldın.
Şuraya vuruyor.
Ona da vuruyor. Bu şekilde gene vuruyoruz açılan yana.
Sen mendi.
Sen diye aldın.
Onu hep kapalı tutacaksın ya. O var ya
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
gözüme gelse girerdi.
Tut hele oğlum.
Bırak.
Neyse.
Melek kalkın yardım edin nenenize.
Tamam.
Evet, yardım etsene, ayıp oluyor.
Kalk.
Bay bay. Sonra geliyorum.
Bir banyo tuvalete.